Merhaba arkadaşlar, sanat atölyemizden selamlar. Çalışmamıza devam ediyoruz. Kiminle devam ediyoruz? Gülçin hocamızla devam ediyoruz. Gülçin hocamız kendisi halk eğitimde hocalık yapıyor ve başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Umarım uzun süre halk eğitimlerde eğitim verecek ve çok iyi öğrenciler yetiştirecek. Çünkü Gülçin hocamızdan eğitim alacaklar. Çok şanslılar arkadaşlar. Neden? Bakın işte. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bakın görüyorsunuz. Üç boyutlu detaylı çalışmalar yapıyor. Ve Gülçin hocamızla eğitim yaparken ne yapıyoruz? Muammer hocamız da boş durmuyor. O da çalışmalarına devam ediyor. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Çünkü çok güzel projelerimiz var. Öğrencilerimle birlikte eğitimlerimiz devam ettiği gibi yeniliklerimiz, etkinliklerimiz de devam edecek. Aramıza katılmak için acele ediniz. Eğitimler için günlerimiz sınırlı. Sonradan neden yer almadık diye düşünmeyiniz. Kitabımın ikincisine de yakında başlıyorum. Sizler de yer alabilirsiniz. Gülçin hocamız da dahil bütün öğrencilerim kitapta yer alacak. Yer almak isteyen öğrenciler, hocalar da bana müracaat edebilirler. Çünkü sanatımızı hep birlikte yaşatacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye'de ve dünyada ilklere imza atıyoruz. Yüzüğümüzü de yapmıştık. Gülçin hocamız da kolyesini yaptı. Kare kod olarak ve yine yeniliklere devam edeceğiz. Öğrencilerimin %60'ı %70'i zaten hocalar, usta öğreticiler ve ego yok bunlarda arkadaşlar. Ego olmadığı için de kazanıyorlar. Diyorlar ki hocam biz daha iyisini öğrenmek istiyoruz ve öğrencilerimize daha iyisini öğretmek istiyoruz. İyi öğrenciler yetiştirmek istiyoruz diyorlar. Eğitimlere geliyorlar ve kendileri de memnun. Onlarla birlikte çok büyük etkinliklere imza atacağız. Lütfen bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Aramızda yer almak için de acele ediniz. Sanat ve sevgiyle kalın.